Evet, Tesla yakın zamanda yaptığı güncelleme ile tam otonom sürüş adını verdiği uygulamasını geliştirdi ve yeni bir mod ekledi. Mad Max modu. Bu mod sayesinde araç hızlı akan trafikte en uygun opsiyonları değerlendirip hızlı bir şekilde şerit değişikliği yapabiliyor. Birazdan izleyeceğiniz hızlandırılmış görüntüler size çok çılgınca gelebilir. Hani bunun bir tık üstü trafikte gördüğünüz o durmadan makas atan trafik magandaları. Ne demek istediğimi birazdan anlayacaksınız. Öncelikle bu özellik şu an için bizim ülkemizde kullanılamıyor. Sebebi Avrupa henüz bu tam otonom sürüşe izin vermiş değil. Komik bir şekilde satın alabildiğiniz ama kullanamadığınız bu yenilenen çılgın özellik neler mi yapabiliyor? Kısa birkaç örnek vereyim. Sonra anlatmaya devam edeceğim. Bütün bu gördüğünüz hamleleri aracın geliştirilmiş otopilotu yapıyor. Gerçekten takdir edilesi. Peki başka neler paylaşıldı sosyal medyada? Daha güncelleme geleli çok bir süre olmadan kullanıcılar hayran kaldılar ve araçlarına binip denemeler yapmaya başladılar. İlk örneğimiz bu kullanıcı kendisinin bile çıkamadığı darlıkta bir alandan otopilot sayesinde çıkabiliyor. İkinci örnekte benzer, yine dar bir alan ve Tesla resmen her şeyi milimetrik hesaplıyor.
Bir diğer örnekte gece vakti birden önüne atlayan ceylanı çok önceden fark edip yavaşlıyor. Son örneğimiz bu genelde yabancı ülkelerde olan yemeği söyleyip arabayla aldığınız yerler vardır ya. Tesla öyle bir yerde tüm durması gereken yerlerde duruyor ve kullanıcıyı bekliyor. Bunu nasıl yapıyor cidden ben de pek anlayamadım. Evet, genel anlamda çok iyi bir güncelleme. Ülkemize gelmesi önce Avrupa'daki kararlara bakıyor. Eğer onaylanırsa şu an için ücreti 230 bin civarı. Tesla kullanan arkadaşlar, fikirleriniz neler? Sizleri daha çok çılgın makas atan otonom Tesla kesitleriyle baş başa bırakıyorum. Daha fazla bilgilendirici videolar için beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonrakinde görüşünceye dek hoşça kalın.